Selamünaleyküm. Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü sohbetimiz peygamberlerin soyu ve yaşı üzerine gerçekler. <clears throat> Peygamberlik kavramı insanlık tarihinde önemli bir yer işgal eder. Ancak peygamberlerin nasıl seçildiği ve özelliklerinin ne olduğu konusunda bazı yanlış anlamalar ve mitler bulunmaktadır. Bu sohbetimizde peygamberlerin soyuyla, yaş sınırıyla ve aile hayatlarıyla ilgili bazı yaygın yanılgıları ele alacak ve gerçekleri ortaya koyacağız. Peygamberlerin yaratılışı. Peygamberler diğer insanlar gibi topraktan yaratılmışlardır. Onların diğer insanlardan tek farkı Allah tarafından seçilmeleri ve ilahi mesajı iletmeleridir. Peygamberlerin soyu ve temizliği. Peygamberlik Allah'ın seçtiği kimselere verilen bir görevdir ve bu seçim soy kökenine bağlı değildir. Örneğin, Hz. İbrahim'in anne ve babası müşrik olmalarına rağmen kendisi peygamber olarak seçilmiştir. Peygamberlik için en önemli kriter aklı, imanı ve ahlakıdır. Soy temizliği ise bir şart değildir. Peygamberlikte yaş sınırı. Peygamberlikte belirli bir yaş sınırı bulunmamaktadır. Hz. İsa ve Hz. Yahya gibi bazı peygamberler 30 yaş civarında peygamberlik görevine başlamışlardır. Hz. Muhammed ise 40 yaşında peygamberlik görevine başlamış ve 23 yıl boyunca peygamberlik yapmıştır. Peygamberlik soydan geçer mi? Peygamberlik soydan oğula geçen bir görev değildir. Bazı peygamberlerin oğulları peygamber olmuş olsalar da bu kural değildir. Hz. İsa'nın babası yoktur ve peygamberliği Allah'ın izniyle almıştır. Önemli olan peygamberlik için Allah'ın seçtiği kişinin özellikleridir. Peygamberlerin aileleri ve günah sorumluluğu. Peygamberler eşlerinin ve çocuklarının günahlarından sorumlu tutulmamışlardır. Hz. Nuh'un eşi ve oğlu, Hz. Lut'un eşi gibi bazı aile fertleri müşrik olmuşlardır. Ancak bu peygamberlerin sorumluluğunu etkilememiştir.
Sonuç. Bu sohbette peygamberlik konusunda bazı yaygın yanılgıları ve gerçekleri inceledik. Peygamberlik Allah'ın seçtiği kişilere verdiği bir görevdir. Ve bu görevde soy, yaş veya ailevi durum gibi dünyevi faktörler belirleyici değildir. Peygamberlerin hayatları inananlar için birer örnek oluşturur ve insanlığın doğru yola yönlendirilmesinde kılavuzluk eder. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.